Dostlar, yeni videodan Tayland, Chiang Rai'den herkese selamlar. Nasılsınız, nasıl gidiyor? Umarım keyfiniz yerindedir. Benim abi keyfim yerinde. Motorumlayım yine tekrardan. Ve şimdi şöyle güzel bir noktada mola verdim. Videoyu da burada başlayayım istedim. Baksanıza yemyeşil bir doğanın içindeyim. Çok yandım. Güneş kremi falan sürdüm ama motor şeyde fark ettim abi. <laughs> Işıklarda bir durduk. Aa dedim, benim kollarım yanıyor. Sıcacık. Hemen dedim ki Gökberk bir gölgeye git. Hem bu alet ısınsın. Bunların huyunu suyunu pek bilmediğim için böyle arada duruyorum ki hani ne bileyim. Öyle okumuştum bir yerlerde işte çok sürekli kullanmayın falan diye. Neyse, güzel bir noktadayım yani. Bugün abi ne yapıyoruz? Bugün Chiang Rai'de gezmeye devam ediyoruz. Buranın tapınakları meşhur işte, doğal yerleri meşhur. Zaten çok doğal bir noktadayız. Şöyle bakın, papatyalar mapatyalar. Tayland'ın kuzeyi böyle abi. Her videomda söylüyorum. Eğer siz güneyden sıkılırsanız, güneydeki hareket, turist kalabalığı, o bu şu istemezseniz ilk uçakla Chiang Mai'ye geliyorsunuz. Bu kadar basit. Gerçekten bu kadar basit. Atlayıp geliyorsunuz abi. Gayet ucuz yemek, güzel yemek, lezzetli yemek, iyi insanlar, harika bir doğa sizi kuzeyde karşılıyor. Şimdi öncelikle yoldayım. Şöyle bir ana yoldayım. Bu da Cave Temple diye bir yere gidiyoruz abi. Maymunlar varmış, yarasalar varmış. Güzel bir böyle göletin kenarına kurulmuş bir tapınak. Maymunlu falan böyle yarasalı, değişik güzel manzaralar göreceğimizi umuyorum. Şehir merkezinden de yaklaşık bir yarım saatlik motor sürüşü. Herhalde yirmi yirmi beş kilometre falandı. Öyle hatırlıyorum. Öyle dostlar, dümdüz devam ediyoruz. Az bir yolum kaldı. Tabii bu videoda sadece orayı görmeyeceğiz abi. Bir tane de Blue Temple var. Mavi tapınak. Hatta içinde mavi dondurma falan varmış ya. Çok ilgimi çekti. Orası Chiang Mai'nin diğer, özür dilerim düzeltiyorum. Aklım Chiang Mai'de kaldı. Chiang Rai'nin. Abi şu Chiang'ları kaldırıyorum. Bundan sonra Rai Mai diyeyim. Daha hem mantıklı olur hem de daha kolay olur. Rai'nin abi diğer bölgesindeymiş ama oraya da gideceğim bu videoda. Beraber yoldayız. Güzel doğal güzellikleri göreceğiz, gezeceğiz, tozacağız. Hello. <laughs> Harika ya. Bakın abi burada videoyu <laughs> açıyorum. Direkt böyle modumu yükseltecek. Yani modum düşük olsa bile, ki şu anda modum düşük değil ama modum düşük olsa bile ya biri size gülümsüyor, ya yanınıza geliyor, ya el sallıyor, sizi yükseltiyor. O yüzden burada video çekmeyi de ayrıca seviyorum. Hadi bakalım, çok konuştum. Yola devam edelim. Evet dostlar, ben ulaşmak istediğim noktaya geldim. Bu arada buraya gelmeden önce, yani buraya nasıl geldim? Burayı hosteldeki kız söyledi. Ben dedim YouTube'a video çekiyorum falan ama böyle daha hani daha az kalabalık olan, böyle daha az bilinen bir yere gitmek istiyorum. O zaman dedi bak sana burayı tavsiye edeyim, buraya git dedi. Burası hem boş oluyor hem de daha az biliniyor. Dedim tamam giderim ve teşekkür ederim kendisine. Beni muhteşem bir yere getirdi abi. Şuranın güzelliğine baksanıza. Ve bu arada tabii tapınağa da gireceğiz. Vay be. Harika bir nehirdeyiz.
Ve benden başka kimse yok. <laughs> Abi çok güzel gözüküyor. Baksanıza güzelliğe şuranın. Nasıl, beğendiniz mi? Vallahi yemyeşil doğanın arasında bir akan nehir ve buradayız. Şurada bir Buda heykeli var. Ama girilmiyor sanırım ya da arkadan belki. Mağaranın içinden gireceğiz. Şurada şöyle tek tük bir iki kişi var. Bir de şurada var. Benim motor var. Bir tane araba var, o kadar abi. Başka kimse yok. En sevdiğim şey işte. Bayılıyorum. Şöyle ulan bu nehirde timsah mimsah bizi öpmesin. Bakak mı? Vay be. Dostlar güzel. Manzaralar güzel. Güzel bir yer burası. Sevdim. Buranın adını açıklama kısmına bırakayım abi. Yolunuz bu tarafa düşünce kesin buraya da gelin. Hadi bakalım şimdi de yukarıya doğru devam edelim. Mağaranın içine bakalım. Mağaranın içi de çünkü çok değişikmiş. Bu arada arkadaki dağları da göstereyim size. Şöyle dağlık bir alandayız. Şimdi giriş alanının oraya geldim. Buradaki dağları göstereyim size. Bir mağaraya geldik şu anda. Şurada bir çalışma var. Hadi bakalım mağaraya gidelim. Bu neymiş abi? Ne olduğunu bilmiyorum. Ha, buraya böyle ismimizi yazıp bedavaya atıyor muyuz lan? Ha, ismimizi yazıyoruz galiba. Para mı buraya? Ne yapıyoruz? Ha, şuraya bir para atıyoruz abi ve şuraya ismimizi yazıyoruz, bırakıyoruz. Güzel. Yapalım. Dönüşte çıkınca bunu yapalım. Hadi bakalım. Please take your off shoes. Okey abi. Çıkarttık. Ücret yok. Ücretsiz giriş. En sevdiğim. <laughs> Seviyorum abi. Uuu, ilginç. Ulan hiç maymun falan çıkmasın lan bir yerden. Abi kimse yok. Vay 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 vay. Buradan sonra telefonla çekim yapmaya geçeyim. Daha iyi görüntü alalım. Hadi bakalım. Evet abi. İçeri giriyorum. Ulan bir ince tırstım ha. Çaktırmıyorum, çaktırıyorum da. Uuu. Vay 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 vay. Güzel. E bu kadar mı mağara? Ben anlamadım. Değil mi? Başka gidiş yeri görüyor musunuz? Yok abi, bu kadar.
Güzel. Şurada herhalde Tayıca yazmışlar ama eski zamanda bir kral kraliçe ziyareti olabilir. Yine burada da öyle bir şey. Genelde bu tarz yerlerde bu kral kraliçe geldiği zaman hep böyle fotoğraflar koyuyorlar. Herhalde abi onlar için, yani buradaki halk için çok önemli. Kral ve kraliçenin burayı ziyaret etmesi. Böyle bir yer dostlar, güzelmiş ya ama ben dışarıyı daha çok beğendim. Yani tabii yarasalar falan varmış yukarıda da. İlginç. Şu tarafa geçiliyor mu lan? Yok abi, iple kapatmışlar. Ağzına sıçayım, ayağım ıslandı. <laughs> Bu arada ayakkabıyı çıkartmanın mantığını anlamadım ya. Yerler pis. Bence çıkartmaya gerek yoktu. Kimse de yoktu ama neyse. Adamların şeyine uyalım. Gece tabii burası galiba bakın ışıklandırıyor. Ayrı bir güzel olur. Böyle dostlar, buradan ayrılalım artık. Budamız da burada. Evet dostlar, içerisi öyleydi. Abi ufak bir mağara. Ben daha büyük bekliyordum. Daha içerilere gideriz falan diye düşünüyordum. Yokmuş. Olsun. Burayı da görmüş olduk. Çok güzel doğal bir ortam. Hatta birazdan oraya gidip birazcık otururum ben orada, keyif yaparım. Bu arada abi bağışımızı yaptım. Şuraya da hepimiz adına bunu <laughs> GezsekDeBeraberiz yirmi beş Ağustos iki bin yirmi üç diye notumu koydum abi. Artık bizim de burada Chiang Rai'de şu mağarada bir katkımız var. Yani biz de buradan şey yapacağız. Burada yapılan bir şeyde bizim de maddi bir katkımız oldu ufak da olsa. Din, dil, ırk fark etmez abi. İnsanlar buna inanıyorsa ben de bağışımı yaparım. Benim için hiç problem yok. Aksine çok hoşuma gitti. Seve seve de yaptım. Öyle bakalım. Belki sizin de buraya yolunuz düşer. Böyle değişik bir şey yapıldıysa bana yazarsınız abi <laughs> Instagram'dan. GezsekDeBeraberiz diye. Şey yaparız orada. Aa işte biz o parayı atmıştık. Bak bizim de parayla şu yapılmış gibi bir şey. Güzel olur. Öyle dostlar, burası keyifli bir yer. Şurada çanlar var. Onları da size göstereyim. Bir de şöyle birazcık geri çekilelim abi. Geriden bakalım. Büyük bir yer bu arada bakın. Burada da bir turist ailesi var. iki üç kişi. Onlar da gelmişler. Şöyle bir köprü var. Köprüden yürümeyeceğim. Bakın burada çan var. Yine çanı çalak mı bir? Nerede lan? Çalamadım abi. Çan, içinde çan yok. Çan. Çalamadım dostlar. Olmadı. Manzara böyle.
Öyleydi. Hadi bakalım. Şimdi ben buradan ayrılayım. Şu bizim şeye gidelim meşhur. Blue Temple. Mavi Tapınağa gidelim. Orada neler var neler yok bakalım. Dondurma varsa çok mutlu olurum ya. Biri yok. Acaba ulan dedim troll mü yaptı <laughs> acaba? Gerçekten mavi dondurma var mı diye ama. İnandım abi. Bilmiyorum. Saflık da yapıyor olabilirim şu anda. Hayal kırıklığı. Zaten benim gezimin var ya yüzde sekseni hayal kırıklığı <laughs> dolu. Fark etmişsinizdir. Fil göreceğim diye bir buçuk ay gezdim. En sonunda gerçi görebildim ama bir buçuk ayımı aldı. Mavi dondurma da vallahi bir iki üç haftamı alır gibi. <laughs> Ay güneş açtı. Çok güzel. Yemyeşil ya. Çok sevdim burayı. Bakın bu arada burada böyle bir ilginç ağaç var. Vay vay vay. Nehir de güzel gözüküyor be. Öyleydi dostlar. Buradan ayrılma vakti. Burayı puanım buraya on üzerinden on. Güzel. Çok sevdim. Sakin, sessiz. Belki bir şey isterdim. Aha bak ulan. Allah'ım ya. İnsanların yine günahını alıyordum. Bir dedim ki oturak isterdim. Diyordum ki şurada oturak varmış. Şurada vallahi dostlar şurada keyif vakti. Bir on dakika şurada ben manzarayı izlerim. Hoppa. Şöyle ayaklarımı da uzattım mı? Vallahi oldu bu iş. Hadi bakalım yeni yerde görüşürüz. Dostlar Mavi Tapınağa geçmeden önce şimdi böyle ben şehirde akşam turlarken, daha doğrusu Mavi Temple'a giderken burayı gördüm. Yol üzerinde durmak istedim. Size de göstereyim dedim. Böyle bir meydan abi. Ufak bir meydan. Burada değişik heykeller var. İlginç. Baksanıza güzel gözüküyor. Benim hoşuma gitti. Size de göstereyim dedim. Burada tabii ki de yine mum yakılıyor abi. Dualar, adaklar. Bayağı kutsal bir yer lan burası galiba. Bakın herkes mum yakıyor çünkü. E şöyle gözüküyor. Bu önemli biri bence bu. Da internetten bulma imkanım pek yok gibi. Chiang Rai'de abi özellikle internette çok fazla kaynak yok maalesef. Ulan dumanlar tutuyor. Ve filler. Süslenmiş gelin gibi olmuş vallahi fil. Burada da ufak atlar matlar. Arkada yine büyük güzel bir fil. Ve şurada şöyle bir tapınağımsı bir şey. Güzel ya, sevdim burayı da. Nasıl buldunuz abi? Çok güzel bir meydan değil mi? Ne kadar güzel süslemişler. Baksanıza şunların güzelliğine. Harika. Allah, ufaklıklara bak. Hello. <laughs> Hello. <laughs> Burada da böyle güzel. Hello. Bye bye.
<laughs> Orada ufak bir Tayli çocuk da vardı. Ve burası da böyle. Burayı da göstermek istedim dostlar. Devam edelim. Bakın abi burada şimdi tütsülerini yaktılar, mumlarını yaktılar. Hava yağmurlu. Ona rağmen ayakkabılarını çıkarttılar ve Buda'ya şükranlarını sunuyorlar. Budistler dinlerine inanılmaz bağlı, inanılmaz. Yani şurada var ya, fırtınalar kopsun, şey yapmazlar, umursamazlar yani. Bunu da göstermek istedim. Devam edelim. Evet dostlar, Mavi Tapınak'tan selamlar. Hep dedim ki Gökberk gündüz gidiyorsun tapınaklara. Bu sefer de özellikle Mavi Tapınağın abi güzel olacağını düşündüm renkleri açısından ki yanılmadığımı şu an fark ettim. Mavi Tapınak'a geldik. Beraber sizinle şimdi akşam Mavi Tapınak'ı gezeceğiz. Gerçekten ambiyans falan muhteşem gözüküyor abi. Bakın şurada şöyle bir hediyelik eşya olabilir, ibadet yeri olabilir. Tam emin değilim. Şöyle bu tapınak mavi abi. Masmavi. Şimdi şuraya bakalım. Bence çok iyi oldu akşam gelmem. Ne diyorsunuz? Daha böyle farklı bir ambiyansta görüyoruz. Şuna baksanıza. Harika gözüküyor. Çok büyük bir tapınak değil bu arada. Akşam galiba dokuza kadar açıkmış. Şu anda saat sekiz. Beraber gezeceğiz burayı bakalım. Abi buranın bu arada yerel ismi yanılmıyorsam Mavi Kaplan diye geçiyor. Bu Budist tapınağının mavi olmasının sebebi ise mavi Budizm'de saflık, bilgelik, sonsuzluk ve şifa anlamına geliyormuş. Yani mavi renk bunları temsil ediyormuş. O yüzden bu tapınağı mavi yapmışlar. Abi gece çok iyiymiş ambiyansı, baksanıza. Çok doğru bir karar verdik dostlar. İçeri girmeden önce şöyle birazcık dışarıyı gezmek istiyorum. En son içeriye gireriz. Şurada da bir Budist var ama bu ışıklı değil maalesef. Işıklı olsa daha çok sevebilirdim kendisini. Arkaya doğru bakalım mı? Arkada da bir tane tapınak var. Önce abi tapınakların dışlarını gezelim. En son içine girelim. En son da şuradaki hediyeliklere bakarız. Baksanıza. Bu arada inanılmaz iyi gözüküyor. Abi internetten tekrar baktım. Tam anlamıyla şu kaplan olayını çözmek için. Burada eskiden nehrin üzerinde dans eden kaplanlar varmış. O yüzden de buraya o ismi vermişler, onu temsilen. Şey gibi ya, sanki şu anda bir film setinin içindeyim. Bu arada içi de inanılmaz gözüküyor. <laughs> Yani içine de gireceğiz, gezeceğiz. Siz nasıl buldunuz abi? Beğendiniz mi? Ben Chiang Rai'de gerçekten biliyorsunuz önce Beyaz'a gitmiştik. Beyaz da çok inanılmazdı ama buranın bilmiyorum gece geldim diye mi ambiyansı çok daha ayrı güzel geldi bana. Bakın.
Vay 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 vay. Şurada falan. Bakın elinde şöyle beyaz bir küre gibi bir şey tutuyor. Şurada yine Buda. Ve tabii ki de burada da yine bir Buda. Ya böyle Chiang Rai'deki tapınaklar gerçekten çok özel. Yani Bangkok'takiler falan tamam, bir iki kere görüyorsun eyvallah. Güzel ama abi bunlar çok farklı yapılmış, baksanıza. Hadi bakalım şuradan bir tur atalım. Şöyle arkasına da gelmek istedim. Hatta arkaya da bir bakalım dedim tur atmadan önce. Yine arkada da şöyle. Bu da bizi karşılıyor. Galiba bunlardan dört tane mi var acaba? Bu tarafı da dönünce abi aynıysa... Yok, hepsi farklı birbirinden. Farklı Budalar. Vay be. Çok hoşuma gitti. Ambiyans olarak çok hoşuma gitti. Chiang Rai tapınak cenneti. Ama böyle söylediğim gibi sıradan tapınaklar yok. Ya hepsi böyle birbirinden özel yapılmış. Abi bir kentin hem tapınakları hem doğal güzellikleri nasıl bu kadar iyi olabilir? Chiang Rai'ye sadece tek bir eksi veriyorum. Yeme konusunda ben pek abi sevmedim Chiang Rai'yi. Yani gece pazarlarında kendime göre bir şey bulamadım açıkçası. Ama onun dışında muhteşem. Kesinlikle yani yolunuz Tayland'a düşerse Chiang Rai'yi atlamayın. Burada böyle bir alan var. Şurada tuvaletleri görüyorum ama şu kısımda benim hoşuma gitti. Burayı da size göstermek istedim. Böyle gözüküyor. Tabii her şey mavi yapılmış. Ve şu kısma gelelim. Şimdi dostlar bunun içine gireceğiz. Ben içini ben de görmedim. Yani girmedim. Sizinle beraber gireceğim ama dışarıdan gördüm. Şu anda da görüyorum. Çok iyi gözüküyor. Bakalım içi nasıl? Bakın burada böyle bir melek mi diyeyim, nedir bu? Buda mısın sen, kimsin? Çok iyisin. Çok iyi <laughs> gözüküyor. Bakın şurada da şöyle küre gibi bir şey koymuşlar. O da farklı bir derinlik katıyor. Evet dostlar, içine doğru gidiyorum. İçeride bir dua gibi bir şey var lan. Kamera yasak mı acaba bakayım? Yok, kamera yasak değil. Ama sessiz olayım dostlar.
Abi çok iyi gözüküyor. Baksanıza. He, şuradaki abla okuyormuş duayı. Ulan ben de diyorum kim okuyor, nereden geliyor? Dostlar girişin oraya geldim tekrardan. Şunları gösterdim mi emin olamadım ya. Şöyle bir daha bakalım. Bir de şimdi şurada bir havuz var. Ben o havuzu hızlı geçtim. Orada insanlar dilek diliyorlarmış. Söylediğim gibi çok büyük bir tapınak değil. Ama içi falan ya böyle ambiyansı. Özellikle fırsatınız varsa akşam gelin. Yani çok farklı gözüküyor akşam. Çok etkilendim, fark ettiniz mi bu tapınaktan? Sevdim yani bu tapınağı. Bakın. Baksanıza. Şöyle. Burada da bir budamız var yine. Abi. Harika gözüküyor. Dostlar vallahi bütün tapınakları gösterdim. Bu arada bakın belki de buraya abi gerçekten akşam gelmek gerekiyordu ya. Çünkü ne kadar kalabalık görüyor musunuz akşam olmasına rağmen. Acayip doldu. Aha bu insanlar nereye gidiyor lan? Durun bakalım dostlar.
Sitios para poner eh, zapatos.
Ha ulan ben de bir şey var. <laughs> Ayakkabılarını koyuyorlarmış. Şöyle işlemelere yakından bakalım mı? Bakın size o bahsettiğim kaplan. Burada işte. Şurada. Çok iyi be ya, çok iyi. Çok sevdim. Çok çılgın yani, öyle diyorum ya, bir film seti gibi. Şurada da dolunay var. Bu arada yağmur geliyor. Aha ufaklık bak mavi giymiş. <laughs> Bu da oldu bir de. Ne güzel ya, bayılıyorum böyle ufak çocukların farklı kültürleri görmesine. Ya o çocuk bunu hayatı boyunca asla ama asla unutmayacak ve dönünce belki arkadaşlarına da işte şöyle yaptık, buraya gittik, şuraya, onlara da gösterecek. Onlar da bu konudan faydalanacak. O yüzden valla çok doğru bir iş yapıyor bunları buraya getirenler. Aa ben az önce yanlış söylemişim. Dilek buradaymış bakın. Dilek böyle gözüküyor. Çok iyi. Şurada da dostlar mum alıyorsunuz yirmi bahta dilek diliyorsunuz. Evet dostlar şu kısma da bakmak istiyorum. Burada da böyle güzel bir kafe gibi bir şey var. Bir bakalım ne var ne yok.
Çok tatlı bir tapınak yapmışsınız gerçekten. Burası bu arada yeni yapılmış dostlar. Çok eski bir tapınak değil. iki bin on altı yılı diye okudum. Yani öyle hani çok eski değeri olan bir tapınak değil. Sadece görsel anlamıyla etkili. Şu halıya basmayalım da. Şurada şeyi göstereceğim size. Mavi çiçekleri. Bakın. Ne kadar zevkli, ne kadar özenli yapıyorlar ya. Gerçekten bayılıyorum. Burası da böyle. Hadi bakalım şuraya devam edelim. Dostlar normalde burada bir de aslında ben o niyetle de gelmiştim. Dondurmacı var. Mavi dondurma <laughs> satıyor. Hani demiştim mavi dondurma alırım falan. Ama şey olmadı. Alamadım abi. Çünkü dondurmacı yok. Yine bu kısımdayım. İçerisi çok dolu. İyi ki az önce girdik. İyi oldu girdiğimiz. Çok iyi. Hani şuna da bakalım lan yakından. Şu neymiş öyle. Burada kızlar var ve şöyle gözüküyor. Yine burası da böyle gözüküyor. Şurada yine canavarımız var. Burada kızlar ne güzel pozlar veriyorlar. Bakın Buda'ya uygun bir şekilde. İçeri bir daha girmeyeceğim artık. Yavaş yavaş çıkışa doğru yönelelim. Burada bir köpek var. Tekrar içeri gireyim dedim dostlar. İçeriden biraz daha şöyle iyi çekelim. Burada dualar var. Evet dostlar, sizin için duaları da çektim. Biraz dinledim. Gözlemledim, baktım. Yağmur başlamış. Ulan tam böyle bak yükseliyorum, keyfim yerine geliyor. Bir yağmur yağıyor hemen. Şöyle.
Ben çok etkilendim abi. Buraya akşam geldiğim için de ayrıca mutluyum. Güzelce çekimimi de yaptım. Size de buraları gösteriyorum. Bana da hatıra olarak kalıyor. Yani win-win durumu derler ya. Tam şu anda öyleyim. Kendim burayı da gördüğüm için ayrıca mutluyum. Size de kesinlikle ama kesinlikle tavsiyem akşam gelmeniz. Evet dostlar, bu videonun da sonuna doğru yaklaşmış bulunuyoruz. Bugün sizinle yine güzelce turladık abi. Keyifli yerleri gezdiğimizi düşünüyorum. Umarım siz de videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Özellikle Mavi Tapınak gerçekten çok etkileyiciydi. Diğer taraf biraz daha böyle doğal, kendi akışında bir yerdi. Orası da güzeldi ama her iki kısmı da ben çok sevdim. Bu arada genelde gece çekimlerini artık telefonla yapıyorum. Nasıl oluyor abi? Daha iyi, daha kötü yorum. Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ona göre bundan sonra o şekilde devam edeceğim. GoPro akşam biliyorsunuz biraz böyle sallantılı, kötü çekiyor zaten. Bu herkesin malumu. Böyle devam ediyorum. Öyleydi dostlar. Kanala abone olup yorum atıp videoyu da beğenirseniz mutlu olurum. Mavi Tapınak'tan, Tayland, Chiang Rai'den herkese iyi geceler.